Sen de burasına geliyorsun.
Evet, macera başladı arkadaşlar. Kızım ve arkadaşı içeriye girdi. Ne taraftalar şu an göremiyorum. Ben girmedim. Bir tık boğazım ağrıyor diye. İçerisi çok eğlenceli görünüyor. Ben şu an onları göremiyorum. İnşallah cama doğru gelin bir sizi göreyim dedim ama aşırı kalabalık. Bu kalabalıkta ben kızları nasıl göreceğim? Bir ara geldiler, şimdi yine yoklar. Görünmüyorlar. Çok kalabalık. Evet arkadaşlar, kızlar içeride şimdi kar kızağına binecekler iki tur. Nasıl yapacaklar onu da hiç bilmiyorum. İkisi de deneyimsiz. Sabahtan beri sıra beklemekle geçti günümüz. Çok kalabalık gördüğünüz gibi. Sömestr tatilde olduğu için insanlar, hava da soğuk, AVM'lere akın ediyorlar. Şimdi sıra bizim kızlara gelecek. Buradan gözükmüyor. Şu tarafa yer değişerek gideyim. Burada da ekrandan.
Sen onu deniyorsun. Aklın sıra.
İkisi de binemediği için
O da geliyor bana anlatınca bu durumu. Çünkü kötü bir durum. Ne hayır oluyor?
görevliyle beraber bindiler.
Ne hayır oluyor? Ha?
Çok eğlenceli.
Neyin hayırlı olduğunu söyler misin? Tekrar konuşmam gerekiyor benim. Ben söyledim ya. Ben mesajlaşmıyorum. Ben kimseyle mesajlaşmıyorum. Gördün mü benim mesajlaştığımı? Sorun ne? Bana onu söyle. Ben bu sorunun kaynağını merak ediyorum. Neyi?
Poz veriyorlar. İçeride fotoğraf da çekiliyor. Fotoğraflar ne kadar bilmiyorum. Çıkarken alacağız artık fotoğrafları.
Baba, bunlar çok güzel gözüküyor. Bir bekle bak. Bak, buradan geliyor. Bak.
Ben kayarsın.
Şimdi buradan kayacaklar arkadaşlar. Bu da çok eğlenceli. Her tarafı çok eğlenceli. Evet, şimdi benim kız geliyor. Arkadan da Duru. <laughs> Yalnız buraya şu kadar yerden kaymak için ta merdivenlerin sonundan çıkıp böyle yukarıdan dolanıyorlar. Şimdi tekrar kayacaklar herhalde, yine o tarafa gidiyorlar. Kaymaya doyamıyorlar.